Nisa suresinin 127. ayetinde sözü edilen yetim kızlar, dul kadınlarla evlilik yapanların kızları mı? Yoksa Nisa suresinin 3. ve devamındaki ayetlerde kastedilen kızlar mı?
Evet, bak şimdi orada zaten o ayet <clears throat> kendi bağlantısı yine kendisi bildiriyor. 127. ayeti açalım. Burada diyor ki وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ. O kadınlarla ilgili olarak senden fetva istiyorlar. قُلِ اللّٰهُ يُفْتِيكُمْ ف۪يهِنَّ. Onlarla ilgili fetvayı Allah veriyor. Şimdi fetva ifadesiyle yani Kur'an'da bir ve yeselûneke geçer. Sana soruyorlar. Soruyorların cevabını Resulullah bilmediği için Allah verir. Ama fetva istiyorlar dendiği zaman fetva bir konuda sağlam görüş demektir. O görüşle ilgili hükümlerin Kur'an'da olması lazım. Bu hususta iki ayet var. Bir bu, bir de bu surenin 176. ayeti. Senden fetva istiyorlar. O fetvayı Allah verir. Burada zaten bağlantıyı da Cenab-ı Hak bildirdiği için herkes hemen anlar. Ama Nisa 176'da ayetin sonunda diyor ki Allah yubeyyinullahu lekum en tadillu. Cevabı size Allah veriyor, yanılabilirsiniz. Yani bu fetvayı doğru çıkaramayabilirsiniz diyor. Onu inşallah miras hükümlerini anlatırken o konularda ne kadar büyük, geleneksel olarak ne kadar büyük yanlışların yapıldığını ve bu yanlışların hala mezheplerde devam ettiğini, dede yetimliği diye saçma sapan bir sistemin hala sürdürüldüğünü orada inşallah anlatacağız Allah nasip eder. O başka. Bunu şu, yani yesteftunek dendiği zaman onun cevabı Kur'an'ın içinde var. O demektir. Yesteftuneke fin nisa, kadınlarla ilgili senden fetva istiyorlar. Kulillahu yuftikum fihinne, de ki onlarla ilgili fetvayı size Allah veriyor. Ve ma yutla aleykum fil kitabi. Bu kitapta size okunan fi yetamen nisa illati la tu'tunehunne ma kutibe lehunne. Yetim kızlar ki, yetim kızlar onlar için yazılmış olanı vermemişsiniz. Yani erginlik çağına gelmişler, reşit olmuşlar ama henüz mallarını kendilerine vermemişsiniz. Evet. Ve tergabûnen tenkihûne. İstiyorsunuz ki onlarla evlenesiniz. Çünkü onlarla evlenirseniz o mal artık gene sizin, yani mal şeyden çıkmayan, sadaka saraydan çıkmamış olacak. Yani o mal gene orada kalacak. Malı elden çıkarmamak için evlenmek istiyorsunuz.
Bununla ilgili kısım diyor bu Kur'an'da anlatıldı. Ne anlatılmış? Şimdi oradan bakalım. Surenin ikinci ayetine bakalım. Diyor ki ve atul yetama envalehum, yetimlere mallarını verin. Ne zaman verecekti? Buluğa erip reşit olduğu zaman. Yani o yaşa geldiği zaman henüz yetim değil ama bu mecazen yetim olmuş oluyor. Yani yetimdi, malları elinizdeydi, artık buluğa ermiş, reşit, mallarını verin. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَب۪يثَ بِالطَّيِّبِ, pisi temizle değiştirmeyin. Yani onlar, sizin malınızı onların malı diye verip de onların malını size tutmayın. O daha iyi bunu alsınlar demeyin yani. Kendi mallarını verin. وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا yok. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ, onların mallarını sizin malınıza katarak yemeyin. اِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَب۪يرًا. Bu büyük bir günahtır. Ondan sonra ve in khiftum alla tuqsidu fil yetama. Bu yetim kızlarla evlendiğiniz takdirde onlara hak ettikleri değeri vermekten korkuyorsanız, çünkü evlenirken malı, sizin için malı birinci derecede önemli. Kişilikleri değil. Mallarını vermek istemediğiniz için evleniyorsunuz. Ama o bilmez ki, zanneder ki beni beğendi diye evleniyor. Nereden bilsin malından dolayı evlendiğini? Ondan sonra şeyde tabii kabul eder yani, bilmediği için kabul eder. İşte burada Allahü Teala diyor ki, eğer onlara karşı hakla gereken değeri vermeyeceğinden korkarsanız hoşunuza giden başka kadınlarla evlenin diyor. İşte burada da oradan oraya gönderme yapıyor. Tamam mı? Ondan sonra da bir de diyor ki vel müstedafine minel vildan. Ve zayıf çocuklarla ilgili hüküm de daha önce geçti. İşte o da Nisa suresinin 6. ayetinde mallarıyla ilgili nasıl davranılacağını söylüyor. Ondan sonra diyor ve en tekumu lil yetame bil kıst, ve yetimlere karşı haklarını tam yerine getirmeniz konusu da burada geçti diyor. Evet. Ondan sonra da diyor ki ve ma tef'alu min hayrin fe innallaha kâne bihi alîmâ. Aslında burada şunu söylemiş oluyor. Siz niye Allah'ın elçisine soruyorsunuz ki, işte var, okuyun o ayetleri, ona göre hareket edin. Yani açık konularda sormanıza gerek yok. Ne siz kendinize göre bir başka şey, başka yol mu arıyorsunuz? İşte o ayette var.